Birçoğumuz onu Zeki ile Metin filmlerinden tanıyoruz.
Bırakın beni! Bana bak, fena olacak!
Ertem Eğilmez'in baş kahramanlarından olan, toplumsal hicivleriyle Türk halkını beyaz perdeye taşıyan bir Yeşilçam efsanesi. Dile kolay, seksen iki senelik ömründe altmış iki yıllık Göksel Hanım aşkı ve bir o kadar sanat hayatı. Kısacası sahneye adanmış bir ömür.
Size hikaye lazım. Tutturdunuz bir canavar.
iki Kasım bin dokuz yüz kırk bir'de İstanbul'un Aksaray semtinde doğdu Metin Akpınar. Mustafa ve Nadide Akpınar çiftinin tek erkek çocuğu olarak dünyaya geldi. Dört kız kardeşle büyüyen Metin Akpınar'ın çocukluğu Aksaray'da geçti. Ailenin yaramaz ve komik çocuğu olarak bilinirdi. kırk beşinci İlkokul ve Gedikpaşa Ortaokulu'nun ardından Pertevniyal Lisesi'ne geçiş yaptı. Metin Akpınar o dönemleri anacığım beni hep hanım evladı olarak büyütmeye çalıştı. Ama ya özümde o vardı ya da baskıdan dolayı isyan etmiş olabilirim. İlkokulu bitirince kaldırıma attım kendimi. Dayak yiye yiye atmayı da öğrendim. Kabadayı olacakken oyuncu oldum sözleriyle anlattı. bin dokuz yüz elli yedi'de daha lisedeyken Yeşil Sahne'de tiyatro yapmaya başladı. Lise yıllarındayken Dostoyevski'nin Budala kitabını aldı. Daha sonraları bir kitap okudum ve hayatım değişti diyen Metin Akpınar, ucuz diye aldığı kitabın bakış açısını nasıl değiştirdiğini böyle anlattı. Üniversitede İstanbul Hukuk Fakültesi ve Edebiyat Fakültesine gitti. bin dokuz yüz altmış iki yılında Milli Talebe Birliği'nde tiyatro kolu ve Her Yer Tiyatrodur kampanyalarında yöneticilik yaptı. Hayatının geri kalanında kader birliği yaptığı Zeki Alasya ile de burada tanıştı. Metin Akpınar'ın sanatçı kişiliğinin yanı sıra toplumsal olaylara da bakış açısı o yıllarda gelişti. O zamanları daha önce D N A, R N A bilmezken yazgıyı kaderi bilirdik. Zeki ile kaderimiz birmiş gerçekten. Milli Talebe Birliği Abdullah Gül gibi cumhurbaşkanları yetiştirdi. Ama onlardan önce biz vardık diyerek anlattı. Metin Akpınar altmış küsür yıllık hayat arkadaşı Göksel Özdoğdu'yla bin dokuz yüz altmış iki yılında evlendi. Evliliğini ve büyük aşkını ise şöyle anlattı. Ben birkaç kere aşık oldum. Yani eşim tek aşkım değildi. Ama Aksaray'ın en büyük yangınıydı bizimki. Annem yaşlanmış, ablalarım da gitmişti. Ben de bir evin bir kızı gibi oldum erkek halimle. Camları siliyor, halıları yıkıyor, temizliği ben yapıyordum. Yardımcımız da yoktu. Babamsa sürekli çalışıyordu. Günlerden bir gün camdan bakıyorum. Karşı evde bir kiracı var. Kız canavar gibi çalışıyor. Anama senin gelin geldi dedim. Sonra yeni taşındıkları için yemek götürdüm onlara. Kapıyı Göksel açtı. İlk aşkımız böyle başladı. Sonraki günse hemen yanına gittim. Ben onu kandırdım zannediyordum ama meğer o beni kandırıyormuş. İşte o zaman Aksaray'ın en büyük yangını çıktı. Hala da devam ediyor.
altmışta tanıştık, altmış birden beri evliyiz. Aşık olmak güzel bir histir. Dengeleri bozar. Biraz da bozulmalı zaten. Biraz uçlara gidip gelmek lazım. İlk görüşte aşk diye bir şey gerçekten vardır. İşte Aksaray'ın en büyük yangını böyle başlıyor. Duygusal karakterinin yanı sıra bilimi ve mantığı hayatının her alanına taşıyan Metin Akpınar, evliliğin sırrını ise şöyle anlattı. Aslında evlilik insan doğasına aykırıdır. Evliliğin anayasası değiştirilebilir. Öncelikse özveri ve sevgidir. Aşksa kimyasal bir bozulmadır. Bir evlilikte empati, affetme ve özveri olmazsa altmış iki sene evli kalamazsın. Metin Akpınar bin dokuz yüz altmış dört yılında Ulvi Uras Tiyatrosu'nda Gözlerimi Kaparım Vazifemi Yaparım oyunuyla profesyonel oyunculuğa başladı. bin dokuz yüz altmış beşte yine aynı tiyatronun sahnelediği Hababam sınıfında rol aldı. bin dokuz yüz altmış altı yılında Zeki Alasya ile birlikte Genar Tiyatrosu'nu kurdu. Metin Akpınar, Beyoğlu'nda tanınır olduk. Zeki ile gezerken bak bizi tanıdılar diyerek birbirimize dirsek atardık. Biz o havayla kendimizi olduk zannedip kendi tiyatromuzu kurmaya kalktık. O sırada Haldun Taner Hoca Genar Tiyatrosu'nda beş günlük bir kabare tiyatrosu denemesi yapmış. Genar Tiyatrosu bünyesinde kendi tiyatromuzu kurduk biz de. Ama biz kendimizi olduk zannederken yanılmışız, olmamışız sözleriyle başarısız olduklarını anlattı. Ardından Haldun Taner'le birlikte Türkiye'nin ilk kabare tiyatrosu olan Deve Kuşu Kabare Tiyatrosu'nun kurucuları arasında yer aldı. bin dokuz yüz altmış yedide kurulan Deve Kuşu Kabare'nin ilk oyunu Vatan Kurtaran Şaban'daki Şaban rolüyle tanındı Metin Akpınar. bin dokuz yüz doksan iki yılına Deve Kuşu Kabare Tiyatrosu'nun kapanışına kadar bu tiyatronun yöneticiliğini yaptı. Sinemaya ilk adımını ise Ertem Eğilmez'in Tatlı Dillim filmiyle attı. Kemal Sunal'la da o yıllarda tanışmıştı. Bir söyleşide Kemal Sunal Hababam sınıfıyla sonradan geldi. Ama zaman içinde sıralamada bizden ileri oldu. Kemal kendi fiziki yapısını, enerjisini, ruhunu, söylemini, eylemini, hatta kusurlarını bile öne çıkarmaktan çekinmeyen bir oyun tarzı yakaladı. Ona dedim ki sinema öyle bir şeydir ki tek tipe düşersin. Hep aynı rolleri oynatırlar, yazık olur sana. Sen oyuncu kumaşı olan bir adamsın. Sakın o duruma düşme. Ancak o bu duruma düşüp zengin oldu. Beni dinleseydi açlıktan ölecekti rahmetli. Sözleriyle o günleri anlattı. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Mirasyediler filmiyle Zeki Metin ikilisi olarak toplumsal içerikli komedi filmler yapmaya başladı. Metin Akpınar Zeki Alasya ile birlikte dokuz filmde ve sayısız tiyatro oyununda yer aldı. Son olarak doksanlı yılların başında Zeki Metince dizisiyle karşımıza çıktılar. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Propaganda filminden sonra ise kariyerine yalnız devam edeceğini açıkladı. bin dokuz yüz doksan sekizde Devlet Sanatçısı unvanı ile onurlandırılan sanatçı, iki bin sekiz yılında İsmail Dümbüllü Ödülleri'nde Yaşam Boyu Onur Ödülünü aldı. iki bin onda Altın Portakal Film Festivali'nde Yaşam Boyu Onur Ödülü'ne, iki bin on birde Uluslararası İstanbul Film Festivali'nde Onur Ödülü'ne layık görüldü. iki bin yirmi yılında otuz dokuzuncu İstanbul Film Festivali'nin kapanışında hayatını konu olan İyi Ki Yapmışım belgeseli gösterildi. iki bin yirmi iki yılında Zeynep Miraç imzalı Sahneye Adanmış Bir Ömür, Metin Akpınar isimli kitabı yayımlandı. Tatlı Dillim, Köyden İndim Şehire ve Salak Milyoner gibi filmlerle hafızalara kazınan Metin Akpınar'ın birçok ticari girişimi de oldu. bin dokuz yüz doksan ikide Kipa Marketler Zinciri'nin yönetim kuruluna girdi. Tıbba da meraklı olan Metin Akpınar, İzmir Kent Hastanesi'nin kurucu ortakları arasında yer aldı. bin dokuz yüz doksan bir ve doksan beş yıllarında D S P'den milletvekilliği teklifi aldı ancak kabul etmedi. Sanatçı kişiliğinin yanı sıra siyasi tarafıyla da tanınan ve kendisini sosyalist olarak tanımlayan Metin Akpınar, son yıllarda siyasi arenada ve birçok davada konu oldu. yirmi bir Aralık iki bin on sekizde usta gazeteci Uğur Dündar'ın Halk Arenası programına konuk oldu. Bu programda şunları söyledi. Kurtuluşumuzun tek yolunun demokrasi olduğunu düşünüyorum. Oraya ulaşabilirsek kavgada dövüşte olmaz. Biz bu işin içinden çıkarız. Ulaşamazsak her faşizmin karşılığı gibi lideri ayağından asarlar. Belki de mahzende zehirlenerek ölür. Ama bize yazık olur. Biz harap oluruz. Bu sözlerinin ardından Cumhurbaşkanlığı hakaret davasından dört yıl sekiz aya kadar hapis cezasıyla yargılandı. iki bin yirmide yapılan ilk duruşmada şunları söyledi. Ben kimliğim, bilgi birikimim ve karakterimle Metin Akpınar olarak seksen yaşına kadar geldim. altmış yıl boyunca toplumun refahı için çalıştım. Gençliğimden itibaren yaşamımı sanata adadım. Bu programda da sanattan bahsettim. Ayrıca demokrasiden ve demokrasiye bizi götüren aşamalardan bahsettim. Doğrudan Cumhurbaşkanı'na yönelik onu hedef alan bir söz söylemedim. Aynı davada yargılanan Müjdat Gezen ve Metin Akpınar'a beraat kararı verildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın avukatları karara itiraz etse de mahkeme tarafından reddedildi. Metin Akpınar seksenli yıllarda oynadığı yasaklar oyunuyla ilgili yaptığı bir söyleşide o zaman yasak yoktu. Biz çok gaddar eleştiriler yaptık. Siyasilere de sermayeye de. Hatta sağlık sorunlarıyla da uğraştık. Sadece düşene vurmazdık biz. Üç buçuk ihtilal gördüm ben. Hepsinde oynadık. Hiç yasak olmadı. Demokrasiyi bize eşitlik diye öğrettiler. Ama zamanla öyle olmadığını anladık. Eşitlik diye bir şey yokmuş. İnsanlar asla eşit değiller. Ama azınlığın haklarının gözetildiği sistem demokrasidir dediler. O da olmadı. Biz cici demokrasiye bile razıyız. Sözleriyle demokrasinin uygulanamaz hale geldiğini vurguladı. Metin Akpınar iki bin yirmi ikide Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde söylediği sözlerle dikkat çekti. Eğitim sistemiyle ilgili konuşmasında bugün Türkiye cahil bir ülkedir sözleri sosyal medyanın gündemine oturdu. Sosyal medyada birçok eleştiriye maruz kalan oyuncu mecliste de tartışma haline geldi. AK Parti Milletvekili Yavuz Subaşı Millet İttifakı'nda bulunan partileri tepki vermeye davet etti. Yanında getirdiği maden suyunu göstererek Metin Akpınar tipinde ve zihniyetinde olan kişilere bu tür hazımsızlıklarında Kızılay maden suyunu içmelerini tavsiye ediyorum.
Dedi. Metin Akpınar Altın Portakal'daki konuşmasında Türk milletinin kararlarından ödüm patlıyor. Altılı masadan asla ümidinizi kesmeyin. Kurtarıcı olacak diyerek Millet İttifakı'na dikkat çekti. Usta oyuncu Meral Akşener'in altılı masadan kalkmasını rüzgarsız masada fırıldak dönüyorsa mutlaka bir üfleyeni vardır şeklinde eleştirdi. Ayrıca altı Şubat'ta yaşanan deprem felaketinden sonra biz inşaatı ekonominin lokomotifi yaptık. Artık herkes binaya yatırım yapar hale geldi. Bu betonlaşma her şeyi betonlaştırdı. Bizim topyekün multidisipliner bir yapıyla bina sağlamlığı, zemin etüdü, yönetmelikler ve deprem eğitimlerini yapmamız lazım. Biz bunları yapacak bir millet değiliz yorumunu yaptı. Son olarak Kızılay'ın çadır satma tartışmalarına ise ben Kızılay'a çok para topladım. Oraya çok emek vermiş birisiyim. Ama burada etik meselesi var. Ahlak biraz rahmanidir, dine bağlıdır. Etikse dinden ve sermayeden etkilenmeyen ahlaktır. İnsanda etik olursa benim için en geçerli ahlak odur. Şirketlerin ona göre yönetilmesi lazım. Kızılay kendi yardımlarını o bağlamda üretmeli. AFAD'ın Kızılay'a yaptırdığı deprem bölgesindeki çadırlarda insan yazın bile ölür. İncecik bir naylon kumaş o. Üstelik de yanıyor. Başka depremlerde çok gördük diyerek Kızılay'ı ve AFAD'ı eleştirdi. Belgesel ve kitap projesini gerçekleştiren Metin Akpınar en büyük hayalinin Deve Kuşu Kabare Müzesi olduğunu söyledi. Usta oyuncuya biz de MegaSinn ekibi olarak sağlık ve huzur dolu yıllar diliyoruz. Sıcacık gülümsemesi, kendine has mimikleri, hayatımıza dokunan sözleri ve düşündüren esprileriyle bir Metin Akpınar geçiyor bu hayattan.